I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün karnabahar pilavı yapacağım. Karnabaharlarımı pirinç haline getirdim robotta çiğ olarak. Bir baş soğan, üç diş sarımsak ve dört biberi doğradım. Gördüğünüz gibi önce soğanlarımı pembeleştirdim. Bir buçuk yemek kaşığı salça ekledim. Arkadaşlar çekimim biraz kötü olabilir. Çünkü bir elimle tutup bir elimle karıştırmaya çalışıyorum. Gluten intoleransı olan arkadaşlarımız ya da pirinç, bulgur kullanmak istemeyen, diyet yapan arkadaşlarımız için çok güzel bir menü olacak. Şimdi karnabaharlarımızı ilave ediyorum. Robottan geçirdiğim çiğ karnabaharlarımı ocağa aldım. Şimdi aynı pirinç ya da bulgur kavurur gibi kavuracağız. Karnabaharın iriliğini siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama çok da iri olmaması gerek. Aynı şekilde bu karnabahar pirincinden kısır da yapabilirsiniz.
Arkadaşlar burada kimyon, zerdeçal, pul biber, nane ve tuz var. Baharatlarımı ekliyorum. Şimdi sıcak suyumu ekliyorum. Bir miktar daha. Şimdi kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karnabahar pilavımız pişti. Yani görüntü aynı bulgur pilavı şeklinde. Suyunu çekti. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Arkadaşlar karnabahar pilavım hazır. Yanına domates ve yoğurtla servis yaptım. Deneyen herkese afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.